Hoş geldiniz. İleri Programlama Teknikleri ders kapsamında haftalık durum toplantısı 7'deyiz bugün. Yaklaşık olarak 6-7 haftamız geçti. 18 Mart'tan bu yana bir aydan uzun bir süredir bu projeyi yapmak için uğraşıyoruz. Projeyi yaparken de belirli adımları izledik. Belirli mantıkları kullanarak belirli özellikleri ekleyip projenin son haline getirmeye çalıştık. Bu hafta öncelikle size projenin son halinin ne olduğunu göstermek istiyorum. Daha sonra bu eklediğim özellikleri nasıl yaptığımı, nelerden yararlandığımı, bu sorunları nasıl çözdüğümü göstermek istiyorum. Projeyi bu aşamada görebiliriz nasıl olduğunu. Bu bilgilerin getirilmesiyle ilgili bir çalışma yaptım bu hafta. Bu özellikle tarih kısmının vesaire güncel olarak geldiğini görebiliriz. Şöyle sayfayı yenilediğimiz zaman görebiliriz. Bize saatin kaç verilen mevcut tarihi gösterip çıktı görüntüsünü de bu bilgilerle donatacaktır. Tarihi de şuradan kontrol edebiliriz. 10.03 ve 1 Mayıs olarak görebiliriz. Daha sonra karşılaştırma kısmını da değiştirme ihtiyacı duydum. Çünkü bir önceki karşılaştırma kısmı pek kullanışlı değildi kullanıcı açısından. Daha doğrusu mobil tarafında kullanıcı ne yapacağını bilemiyordu. Yaptığım deneyimlere göre, kazandığım deneyimlere göre. Denediğim mobil telefonlarda veya tabletlerde fare işaretçisi gibi bir özellik olmadığı için kullanıcı önce resme daha sonra boş bir yere tıkladığında ancak aradaki farkı görebiliyordu. Bu da kullanıcı açısından kullanışlı bir özellik değildi. Onu da göstermek istiyorum önceki versiyonda nasıl olduğunu. Şöyle en baştakini görebilirsek. Bundan yaklaşık yani önceki durum toplantısında bu özellik yoktu. Onu gösterebilirim buradan. Nasıl bir şey olduğunu hatırlamak adına. Yine öncekinde herhangi bir bilgi de gelmiyordu görüntüler hakkında. Bunları da eklemiş oldum. Şöyle fare işaretçisini üzerine getirdiğimizde görüntünün sonraki hali, çektiğimizde ise görüntünün orijinal hali geliyordu karşımıza. Mobil tarafında da bu üzerine dokunup boş bir alana dokunduktan sonra ikinci kısmı görebiliyorduk. Bu da dediğim gibi kullanışlı bir özellik değildi kullanıcı açısından. Onu düzeltmek adına böyle bir komponenti değiştirme ihtiyacı duydum. Görüntüleri karşılaştırma kısmında. Burada görebileceğimiz gibi Etkin bir şekilde çalışıyor karşılaştırma kısmı. Sağa sola hareket ettirdiğimizde veya herhangi bir yere tıkladığımızda bu şekilde görebiliriz aradaki farkı. Bunu da yapmamın sebebi, yine tekrar edeyim. Yukarıdaki ayarları yaptıktan sonra kullanıcının yaptığı ayarlara göre resmin hangi hale gelebildiğini görmek olacaktır. Bu sayede de sürekli indirme işiyle uğraşmayıp, daha doğrusu bu özellikleri görebileceği bir arayüz sunmaktı hedefim. Bunu da bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Daha sonra gösterebileceğim sizlere güncellemeler vardı yaptığım bir hafta boyunca. Bu Image Comparison Changes dediğim görüntünün karşılaştırma kısmının değiştirilmesiydi. Bunu zaten GitHub'da görebiliriz. Bu input ve output görüntülerinin indirilmesi özelliğini de eklemiştim. Geçen hafta göstermeyi unuttum sadece. Şöyle indir dediğimizde bize görüntüyü indirebileceğimiz bir formatta indirme imkanı sunuyor. İndire bastığımızda görüntü inmiş oluyor. Yine çıktı görüntüsünde indir seçeneğine butonuna bastığımızda bize indirebilme özelliğine sahip. Daha sonra gelecek olursak Clean Code mantığına dayanarak kodlarda da değişiklikler yaptım. Öncesinde her şeyin home komponentinde olduğu bir arayüzümüz vardı. Yine arayüzde bir değişiklik olmadı ama kod kısmında temiz kod mantığına uygun olarak ben bu komponent mantığını kullanmaya ihtiyacı duydum. Yine Angular'da zaten bu kullanılan bir şey olduğu için bir zorluk da çekmedim. Şuradaki gereksiz, daha doğrusu her parçanın, şöyle göstereyim. Her parçayı ayrı bir komponent haline getirdim. Şöyle navbarımız ayrı bir komponentte. Şöyle drop menümüz ayrı bir komponent halinde. Şöyle ayarlar ve giriş çıktı görüntüsünün olduğu kısım ayrı bir komponentte ve son olarak görüntüleri karşılaştırdığımız kısımda ayrı bir komponentte olacak şekilde düzenlemeler yaptım kod kısmında. Onu da şu şekilde gösterebilirim. Komponent kısmında şöyle karşılaştırmanın yapıldığı comparison komponenti, drop sürükleme, bırakma veya görüntü seçme yapabildiğimiz alanı da ayrı bir komponent olarak yaptım ki bunlar üzerinde herhangi bir güncelleme yapacağımız zaman diğer komponentlerden bağımsız olarak düzgün bir şekilde CSS'ini veya TS TypeScript'ini değiştirebilme imkanına sahip olalım. Yine Home komponentimiz vardı. Bunu da görebildiğimiz gibi zaten ayarlar kısmının bulunduğu ve kullanıcıya giriş ve çıkış görüntülerinin gösterildiği alan olarak görebiliriz. Şöyle ikinci bir image comparison komponenti yapmıştım. Bunu zaten son tarafta görebiliriz. Öncekini çıkarma ihtiyacı duymadım. Çünkü bunu ileride geliştirme yapacak olanlar üzerinde, proje üzerinde geliştirme yapacak olanlar kullanabilir diye düşündüm veya ben de kullanabilirim diye düşündüm. Bunu istediğimiz zaman kullanabiliriz çağırarak. Son olarak en başta görebileceğimiz navbarımız mevcut burada. Bunu da yine CSS'ini vesaire buradan etkin bir şekilde değiştirebiliriz görünümünü. Bir paylaş butonu da eklemiş oldum bu hafta. Paylaş butonu sayesinde de yine ilerleyen haftalarda ekleme yaparak bunu etkin bir halde kullanıcıya paylaşabileceğimiz çıktı görüntüsünü bir paylaş butonu da yapma ihtiyacı duydum. Şöyle Twitter'ın, Instagram'ın veya YouTube ve Google'da herhangi bir sitede paylaşabileceğimiz şekilde ikonlarını da koysaydım iyi olurdu aslında buralara kullanıcının görebilmesi açısından. Şöyle sol alt tarafta görebiliriz URL'ini ama onu da koyabilseydim iyi olurdu. Şöyle örneğin YouTube'a bastığında gidip YouTube'da bunu paylaşabilme imkanı da eğer resim paylaşamayacaktır ama yine sosyal medyaların da paylaşabilmesi adına bunu da ekleme ihtiyacı duydum. Daha sonra şöyle bilgilerin getirilmesi işlemini de şu şekilde yaptım. Önce File Information ve Result File Information adında iki tane TypeScript dosyası oluşturdum. Bunlardan biri mevcut yüklediğimiz görüntünün özelliklerini, diğeri de çıktı görüntüsünün özelliklerini, yani sıkıştırıldıktan sonraki görüntünün özelliklerini kullanıcıya etkin bir şekilde sunabilmek adına bunları tip güvenli hale getirdim. Çünkü yanlış bir değer gelmemeli buraya. Herhangi bir yanlış değer geldiğinde zaten hata verecektir program. Şöyle özelliklerini burada tanımlayıp Home komponentin altında test TypeScript dosyası altında şunları getirme işlemini yaptım. Şöyle last modified date nokta get time olarak, last modified date'i de new date olarak çıktığı kısmında güncel bir şekilde getirebildik. Daha sonra şu isim ve boyutların da güncel bir şekilde gelmesi işlemi için şöyle zaten drop main kısmında Özelliklerimiz mevcut. Konsol ekranına da yazdırma işlemini yapmıştım zaten. Son değişikliği file last modified, yani gelen dosyanın son değişiklik kodunu, son değişiklik tarihini, ismini, boyutunu vesaire göstermiştik. Onu da şöyle gösterebilirim size. Şöyle konsol ekranını açarsak, şöyle herhangi bir resim yüklediğimizde görebiliriz bunun boyutunu veya türünü, ismini, son değişiklik tarihini. Zaten son değişiklik tarihinde bir sıkıntı yok. Şöyle görebiliriz. 10.03 güncel bir halde çıktı görüntüsünü. Giriş görüntüsünde şuradaki özellikleri buraya aktarmak kaldı sadece güncel bir şekilde. Daha sonra gelecek olursak yine şablonumuza. Bunları da anlattım. RAMS ilkelerini de bahsetmiştiniz bu hafta. Bu ilkelere uygunluk adına da şöyle bakalım ilkelere. İyi tasarımın yenilikçi olması, iyi tasarımın bir ürünü kullanışlı hale getirmesi, onu da yine dediğim gibi kullanıcıyı en rahat şekilde kullandırabilecek bir arayüz sunmayı hedefliyorum en başından beri. O yüzden bu komponentleri de sürekli olarak ihtiyaçlara göre değiştiriyorum. Bunu zaten böyle yapmamın sebebi önceki halinde de bir karşılaştırma yapıyordu ama bunu etkin bir şekilde kullanıcıya gösteremiyordu. Onu da bu şekilde çözmüş olduk. Daha sonra bakarsak iyi tasarımın estetik olduğunu, ürünü anlaşılır hale getirdiğini, göze batmadığını, dürüst olduğunu ve uzun ömürlü olduğunu görebiliriz. Uzun ömürlülüğü de yine üzerinde ders bittikten sonra da geliştirmeler yaparak gideceği yere kadar götürmeyi hedefliyorum. İyi tasarımın kapsamlı olduğu zaten JPEG algoritması bir standart olduğu için arka planda bir sıkıntı da olmayacaktır. Güncellemeleri de yapacaktır. İyi tasarımın yine çevre dostu olduğunu, burada da yine kod kısmında gereksiz bir şekilde tekrar eden değişkenlerin, tekrar eden döngülerin olmamasına dikkat ediyorum bu kısımda. Yine temiz kod mantığından bahsetmiştim. Onları da böyle her işlevi yapan her işlemi ayrı bir fonksiyon halinde yazma ihtiyacı duyuyorum ki daha sonra üzerinde çalışma yaptığımız zaman bir değişiklik olmasın, bir zorluk olmasın yazılımcı açısından. İyi tasarım da mümkün olduğunca az tasarım demektir. Bunu da yine gereksiz şeylerden kaçınarak görebiliriz. Alt kısımda bir animasyon eklemiştim. Bunun bir işlevi olmadığını gördüğüm için bunu çıkarma yaptım bunu projeden. Daha sonra belki daha düzgün bir şeyler ekleyebilirim bu animasyon kısmına. Kullanıcıya eğlendirecek, kullanıcıyı sıkıntılardan kurtaracak burada geldiğinde.
Öyle şeyler de ekleyebiliriz. Bu şekildeydi projenin genel haritası. Yine eklemek istediğim bir şey yok gibi şu an. Şöyle versiyonlardan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu versiyonlara geçmeden önce commitleri de şuradan görebiliriz. Zaten hepsinden bahsettim. Önceki toplantıda 24 Nisan'dı tarihi. Onda zaten Firebase'i bir ekleme yapıyorduk. Firebase'in tamamen eklenmemişti ama ekleme işlemine başlamıştık. Bu hafta bu sorunlarla ilgilendim. Onun için tam olarak tamamlanmadı. 25-26 Nisan, daha doğrusu her gün düzenli olarak yaptığım commitleri burada görebiliriz. Onları da nasıl yaptığımı zaten kod kısmında gösterdim. Bunu da bitirdikten sonra şöyle deployments'ları, yani buraya gelen commitlerden GitHub'a gelen commitlerin son yayına, ürüne yansımasını da buradan görebiliriz. Şöyle yaptığımız mesela komponentin değiştirildikten sonraki halini şurada görebiliriz. Komponent eklendiğinde şöyle eklenmiş halini burada görebiliriz. Burada henüz ilk bilgilerin gelmesi yoktu. Daha sonra yaptığım download and input ve output görüntülerinin indirilmesi. Onu da şuradan görebiliriz. Yine zaten göstermiştim. İndire bastığımızda bunu etkili bir şekilde indirmesi gerekiyordu. Son üründe zaten bu çalışan bir şeydi. Çözmüştük bu sorunu. İndirebiliyorduk. Daha sonra yeni komponentlerin eklenmesi. Bu komponentler üzerinde değişiklikler. Onu da share buton adında bir komponent eklemiştik. Paylaş butonu hakkında zaten konuştuk az önce. Daha sonra yaptığımız güncellemelerden sonra bunların CSS'lerinin düzeltilmesi. Onu da şöyle gösterebilirim. Önceki deployment'larda mesela şöyle görebiliriz. Herhangi bir düzen yoktu aslında. Şöyle bakacak olursak, yani uyumluluk yoktu kullanıcı açısından. Şöyle comparison kısmına gelecek olursak, kullanıcı bunu herhangi bir küçültme ya da büyütme yaptığında son ürüne bakacak olursak herhangi bir bozulma olmuyor aslında. Şöyle orantılı bir şekilde büyütüp küçültebiliyoruz. Yani mobilde de bunun düzgün bir şekilde çalıştığını görebiliriz. Mobil aşağı yukarı şu boyutlarda bir şey olduğu için bunu da kullanıcı etkin bir şekilde kullanabilecektir. Burada zaten hepsini göstermiş olduk. Bunların düzeltilmesi veya erişilmesi hakkında zaten bütün versiyonları görebiliriz burada.
Hepsi sıralı bir şekilde duruyor o kısımda. Bunlardan da bahsettikten sonra artık anlatacak bir şeyim kalmadı diye düşünüyorum bugün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine kaynak kodları zaten açık bir şekilde duruyor bu kısımda, GitHub kısmında. Bunlara da erişebilme imkanına sahip herkes. Yine zaten bu linki yazınca gidecektir ilgili ürüne. Yani bu son kullanıcıya da gidecektir. Bunu da kullananlar vardı zaten. Arkadaşlarımdan görenler. Yine dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.